Başımıza gelen olaylar direncimizi kırabiliyor. Herkesin bir psikolojik dayanma eşiği var ve savunmalar yetersiz kaldığında bu bariyer zarar görüyor. Ego yani ben tüm bunları taşımakta yetersiz kaldığındaysa semptom yani belirtiler dediğimiz bir takım dışa vurumlar gözlemliyoruz. Kişinin yaşadıklarını kapsama ve sindirme kapasitesinin dolması olarak da düşünebiliriz bunu. Hepimiz elimizde olan ya da olmayan çeşitli yaşam olayları üzerinde bu gibi baş etmesi güç süreçler yaşamışızdır. Afetler, kayıplar, şiddete maruz kalma gibi. Ve bu travmatik olayların aniliği, sürecin uzun sürmesi ve tekrarlar içermesi de yaşanan acının yükünü ve etkisini arttırır niteliktedir. Kişi bu ağırlığı ruhunda, bedeninde derinden hisseder. Eski yaşam enerjisini bulamaz, birçok şey eskisi gibi keyif vermez, vücudunun belirli bölgelerinde sürekli ağrılar hisseder, sürekli yorgun hisseder, yiyip içmekten bile tad alamaz hale gelir. Biraz daha işlevsel olanlar ise süreci maskeli bir biçimde sürdürebilir. Günlük olağan işlerini yerine getirirler ancak hayat yapılması gerekenler arasına sıkışıp kalmıştır adeta. Yaşama dahil olma, spontanlık, keyif alma gibi durumlar söz konusu değildir. Ancak tüm bu süreç maskelenip mış gibi yaşandığında kişi kendini ve ötekileri kandırmaya çalıştığı faydasız bir role bürünür ve sonunda da boğulur çıkar. Kimi durumlarda ise kişi bu halini sever, hatta farkında olmaksızın bu durumdan keyif aldığı bile söylenebilir. Görünürdeki yanı bundan şikayet ediyor olsa da içten içe bu kederi sahiplenmiş gibidir. Tuttuğu bu yası sonlandırmak istemez. Çünkü bu yasın bitirmek kendiliğin o parçası ya da parçaları ile de temasın kesileceği anlamına gelebilir. Bu yüzden o yanını korur ve muhafaza eder. Bu çoğu zaman sevilen ötekinin kaybında ya da travmatik bir yaşantı ile ani bir şekilde kesintiye uğrayan bireyin kendi ile ilişkisindeki sürecinde görülebilir. Her ikisinde de içselleştirilmiş değerler yerinden sarsılır. Kişi iki seçenek ile karşı karşıyadır. Ya bunların içinden tüm bunları da kapsayıp, yani kaybını, onun taşıdığı değerleri ve kaybetmiş olduğunun kabulünü, bunları kapsayıp daha güçlü bir biçimde çıkacak ya da içindeki onun temsillerini kaybetmemek adına dış gerçekliği bir anlamda yadsıyıp kurduğu fantazi içerisinde bu yanılsamayı sürdürmeyi seçecektir. İlkinde zaman bir süre sonra akmaya devam edecekken, ikinci yol ayrımında zaman ve mekan iç ruhsal yapı içinde adeta donup kalacaktır. Kişi bir anlamda oraya takılı kalır. Bir süre sonra bilinçli yan sürekli bu halinden şikayet edecek olsa da bilinç dışı olarak kişi bundan vazgeçmek istemediği için bu yanına yaslandığı görülecektir.
Ve bu kişiler olumlu ve tarafsız, gerçeğe yakın yorumları hemen reddedecek, kurmuş olduğu hayale tehdit olarak algıladığı tüm yaklaşımları defedip bunları geri çevirecektir. İşte tam da bu haliyle kişinin olumsuzluklardan beslendiği söylenebilir. Bu içerisinde mazoşistik bir eğilim de barındırır. Kendini suçlama ve pişmanlık o kadar yoğundur ki aslında kişi kendi kendini cezalandırır. Ancak davasını hiç göremez. Adeta müebbet yemiş bir mahkum gibidir. Bir süre sonra tüm bu olumsuz yaşantılar gerçek kendiliğin yerine oturur. Düş ve gerçek birbirine karışır. İşte o zaman kişi yarattığı tüm bu ikamet yakınmalarının kurbanı haline gelir. Asıl meseleyle yüzleşmemenin ve gerçeğin reddi kendi ile arasındaki mesafenin açılmasına, dolayısıyla çevresi ve dünyası ile arasındaki bağın da zedelenmesine yol açacaktır.